Komik miydi? Komik miydi? Tamam, komik miydi? Ne var? Kim? Ne? Ne? Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Aa, çağırın bunu.
Gel bırak. Bırak. Bırak lan.
Ya bu insanlara ne oluyor ya?
Bırak. Sus.
Ya kerim kerim ne lan?
Bırak. Oğlum bırak bırak.
Sakin ol.
Bırak.
Sakin ol.
Bırak. Ya bırak.
Kendine bir şey alacaksın. Sakin ol. Kimsin lan? Öldürürüm lan seni!
Gel. Gel gel.
Lan! Lan yine sen ne yapıyorsun lan? Şerefsiz misin sen lan?
Gel.
Lan sen ne beklemedin lan?
Gel gel.
Kavga zamanı.
Lan çocuk! Lan ben altmış seksen elli yaşındayım lan! Sen şerefsiz! Sen aklın yok mu ya? Lan beni dinle limandan çıkartma lan! Lan sen kimsin?
Oğlum s**erim lan.
Ulan çocuk, çocuklara var ya yazıklar olsun ya!
Sakin olmuyor.
Ya bu, bu insanlar bu insan değil mi lan? Sen kimsin? Atın şunu aşağıya. Atın aşağı! Ya indir işte ya.
Bırak bak seni.
Yine! Ya kardeşim delikanlı yok mu ya? Gerici doldurucu var ha!
Ay.
Atın aşağı atın! Atın içeri ya şunu!
Ay.
Kaldı. Hani demedi?